Evet, evet. İyi akşamlar. Ee, öncelikle e, bugün sezonu bitirdik, tamamladık. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Yönetimimize teşekkür ediyorum. Çok zorlu bir süreçten geçtik ee, pandemi dönemiyle beraber ama sağ olsunlar hiçbir zaman bizden desteklerini esirgemediler. Her konuda bize yardımcı olmaya çalıştılar. Biz de e, takımımızla beraber, teknik ekibimizle beraber onlara en azından e, sonuçta e, güzel bir yerde ligi bitirmeyi sağladık. Öncelikle hepsine teşekkür ediyorum. Tabii Beşiktaş'ın üçüncülük başarı mıdır? Değildir hiçbir şekilde. Ama mevcut pozisyonumuzda e, herhalde olabileceğimiz en iyi pozisyon burasıydı. E, sezon bit finalinde burayı yakaladık. En azından taraftarımızı, camiamızı bir nebze de mutlu edebildiysek e, ne mutlu bize, bize diyelim bu sene için. Oyuna gelince e, iyi bir oyun oldu bence. İyi mücadele etti takım. Birçok eksiğimiz olmasına rağmen oyuncularımız ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Oyunun ikinci yarısında e, tabii çok daha e, ayakta kalan taraf bizdik, onu söyleyeyim. E, son, son yarım saatte tamamen fizik gücümüz e, ön plana çıktı ve e, kolay bir müsabaka oldu oyunun ikinci yarısı. O yüzden e, mutluyuz tabii, seviniyoruz. Kazandığımız zaman biz de biliyorsunuz işler iyi gidiyor ve her zaman mutlu olursunuz maçları kazanınca. Biz de kazandığımız zaman mutluyuz. O yüzden herkese teşekkür ediyorum tekrar.
Hocam, e, Tuna Akdemir'in sorusu var T R T Spor'dan. sekiz on oyuncu istemiştiniz. Burak gitti. Gökhan ve Caner'in gidişi eğer giderlerse gelecek sezon planlamanızda e, neler var? Bunlar var mıydı? sekiz on transfer sayısı arttı mı? Demiş eğer Burak ve Caner de giderse.
Yani giden oyuncularımız şu anda kimlerin tam olarak e, gideceğini bilmiyoruz. E, Burak gitti. Gökhan'ın durumu belli değil. Caner'in durumu belli değil. Eğer bizim bütçelerimize uygun olurlarsa başkanımızın dediği gibi kalabilirler. Bir sorun yok. E, camiamızda onları seviyoruz. Onlar da burada futbolu devam etmek istiyorlarsa kalabilirler. Yeni sezon planlamasında e, planlıyoruz bir şeyler. Türkiye'den e, Türk oyuncular özellikle dört beş tane tecrübeli oyuncu. Bunların arasında yabancı da var. E, Avrupa'dan dört beş tane yabancı oyuncu ki zaten kadromuz eksildi. Yani ben sekiz on oyuncu derken hayali bir şey söylemedim. Yani sekiz on dediğim minimum sekiz ondu zaten. Minimum olanı genelde söylüyoruz biz, maksimum olanı söylemiyoruz. Gidiş gelişe göre bu sayılar değişebilir. iki aşağı, iki yukarı, üç aşağı, üç yukarı bu sayılar değişebilir. O yüzden şu anda tam e, pozisyonumuzu bilemediğimiz için çok net yorum yapmıyorum ama söylemem gereken önemli şey kaleyi Türk yapacağız. Yani yabancı kaleci almayacağız. Ersin'in yanına Türkiye'den bir tecrübeli kaleciyle takviye yapıp en azından e, kaleyi Türk'le geçiştirebilirsek, biliyorsunuz federasyonun yeni çıkardığı kurallarda, o e, şahane kurallarda sekiz e, yabancı oynayabiliyor. Üç tane Türk lazım. Kaleyi Türk'le kurtarmayı düşünüyoruz biz. Ersin iyi performans sergiliyor. Kendisine güveniyoruz. Yanına bir tane de tecrübeli bir Türk alıp orayı kapatıp sekiz yabancıyı içeride kullanmak istiyoruz. Ee, mevcut oyuncu grubumuzla beraber, Türkiye'den baktığımız oyuncularla beraber, genç oyuncularla beraber bir karma yapıp e, önümüzdeki sezon, sezona taraftarımızın istediği gibi çıkmayı planlıyoruz.
Hocam Sabah gazetesinden Ogün Şahinoğlu demiş ki, Türkiye Futbol Federasyonu'nun vereceği takım harcama limitlerinin yeni sezonda çok daha aşağıda olması bekleniyor. Buna göre şekillendirmek zorunda olduğunuz kadro yapılanmasında siz neleri değiştirmeyi düşünüyorsunuz? İkinci sorusu da başkan ve yönetim kuruluyla yaptığınız görüşmelerde kalmasını ve gitmesini istediğiniz futbolcular hangileri oldu? Sözleşmesi biten isimlerden kimlerin kalmasını istiyorsunuz?
Şimdi e, tabii ayrılan oyuncularımız olacak. Neden olacak onu anlatayım önce. Kontratlar çok yüksek. Yani mesela Burak çok önemli bir oyuncu. Türkiye'nin en önemli oyuncularından, büyük takım, büyük takımlarda oynamış, kariyerli, çok karakterli, sevdiğimiz de bir oyuncu. Onun üzerinden gideyim ama otuz altı ve otuz yedi yaşında iki nokta yedi euro kontratı var. Yani aslında Burak ayrılarak camiamıza da maddi açıdan yardımcı oldu. Önce onu anlatayım. İşte Burak kimi, onun yerine kimi bulacağız, nasıl bulacağız? Bulacağız birilerini illaki, alacağız yani. Ama ekonomisi bize uygun olacak. Federasyonun bize muhtemelen otuz otuz beş milyon euro civarında bir şey çıkacak federasyondan. E biz e, şu anda mevcut kontratlarla zaten bunun çok üzerindeyiz. Mecburen oraya düşmemiz gerekecek. O yüzden e, bazı oyuncularımızın ya kontratlarını düşürmeleri gerekecek ya da mecburen bizden ayrılmaları gerekecek. Çünkü ekonomik durumumuz başkanımızın sürekli anlattığı gibi maalesef çok iç açıcı değil. Yani çok zor bir süreçten geçiyoruz camia olarak. Bunu her fırsatta zaten yönetimimiz ve başkanımız söylüyor. Ben de ifade etmeye çalışıyorum. O yüzden önümüzdeki sezonla ilgili artık Türkiye'de öyle şaşalı büyük transferlerin olma ihtimali maalesef zor. Bu bizim için değil, herkes için geçerli. Onu da söyleyeyim. Öyle üç milyon, beş milyon euro kontratlar, işte beş milyon, on milyon bonservisler artık Türkiye'de o dönem bitti. Bundan sonra ekonomiye uygun, camiamızın formatına uygun, karakteri camiamıza uygun, çıkıp forması için, taraftarı için mücadele edebilecek oyuncularla yolumuza devam edeceğiz önümüzdeki sezon için. O yüzden e, hep transfer bekliyoruz ama en çok transferi ben istiyorum yani. Keşke on beş tane büyük oyuncu alsak. Ama maalesef şu anda camiamız çok zor bir süreçten geçiyor. Şu anda bunu kaldıracak durumda değil camiamız. Zaten mevcut kontratları ödeyemiyoruz. Önümüzdeki sezon bu kontratları ödememiz gibi bir şey söz konusu bile değil şu anda. Çok büyük sıkıntı yaratır camiamıza. O yüzden mevcut kontratları belli bir seviyeye düşürüp e, en azından maaşları ödenebilir hale getirmek zorundayız. Yani herkes bunu yapmak zorunda önümüzdeki sezon. Biz de bunu yapmak zorundayız. En iyi oyuncuları bulup mücadele edecek takımımıza uygun en iyi oyuncuları bulup onlarla önümüzdeki sezona, sezona başlamak istiyoruz. Bunu nasıl bulacağız?
Kolay değil. Tabii ki kolay değil. Ama çaba sarf edeceğiz, deneyeceğiz, zorlayacağız, konuşacağız. Yani elimizden gelen her şeyi camia yönetimimizle beraber yapmaya çalışacağız. Umarım e, bunda başarılı oluruz. Yani çok kolay değil yani işler. Şunu da söyleyeyim. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani hadi onu ver, bunu ver, onu öde. Bu işler öyle dönmüyor futbolda. Camiamız yaklaşık herhalde başkanımın açıkladığı üç milyar T L'nin üzerinde borcu var. Yani hiç kimse bu borçları şahsi servetiyle ödeyemez. Çünkü kimsenin parası yetmez bu borçları ödemeye. Biz bunu önümüzdeki üç beş sene, on sene içerisinde doğru yapılanmayla, doğru oyuncularla düzeltmeye çalışacağız. Yani bilmiyorum ben burada olur muyum, olmaz mıyım? O süre zarfında uzun bir süre <laughs> verdim ama Türkiye'de tabii bu kadar uzun süre biraz hayali gibi görünse de en azından biz bunun başlangıcını yapacağız. Ha, nereye kadar gideriz? Bakacağız ona. Yani nereye kadar gücümüz yeterse, bize ne kadar sabır ederlerse, taraftarımız bize ne kadar sahip çıkarsa, ne kadar arkamızda durursa oraya kadar biz bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz. Genç oyuncularla ilgili de çok güzel hedeflerimiz, planlarımız, projelerimiz var. Ee, yakın bir zamanda onunla ilgili de bir basın toplantısı yapacağız. Altyapıya verdiğimiz değeri, yeni yapılanmayı anlatacağız herkese altyapıyla ilgili. üç beş sene içinde orası da ciddi bir şekilde meyvesini verecek diye düşünüyorum. Artık üretmek zorundayız biraz. Yetiştirmek zorundayız. Önce yetiştirecek şartları sağlamalıyız, sonra yetiştirmeliyiz. Lafla hiçbir şey yürümez. Yani sürekli hep altyapıdan oyuncu yetiştirelim, oyuncu yetiştirelim. Bu işler lafla olmuyor. Bu işler tesisle oluyor. Bu işler oraya verilen değerle oluyor. Oradaki yapılanmayla oluyor. Yani lafla olmuyor bu işler. Biz genelde bunu lafla konuştuğumuz için biz bunu uygulamaya geçirmeyi planlıyoruz artık bu seneden itibaren. Umarım başarılı oluruz.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi geceler. Buyurun.
İyi akşamlar. Bir tane de alın, tamam.
Alalım bir tane, buyurun.
Hocam iki tane sorum var. Birincisi, futbol hayatınızda hiç karşılaştığınız mı diye bir sorum var. O da şu. Ligin son haftasına yeni iddiamız devam ediyor. Ligin üçüncü ligin iddiamız devam ediyor ve beş altı oyuncunuz Burak hariç, Burak takım yetkili sağladınız. Hiç futbol hayatınızda böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Yani e, eksik kadrodan mı?
Evet, son haftadan önce. Takımdan ayrılmalı parasal nedenlerden dolayı ayrılan
Bu, bu olabilir yani, bu futbolda bunlar çok normal şeyler. Yani her oyuncu Beşiktaş'ta oynayabilir, Galatasaray'da oynayabilir, Fenerbahçe'de, Trabzon'da, herhangi bir kulüpte oynayabilir bütün oyuncular yani. Biz e, bence çok fazla fanatiklik yapıyoruz bu konuda. Ya bu oyuncular profesyonel oyuncular. Tabii ki hepimiz bu işten para kazanıyoruz. Biz de profesyoneliz. O yüzden o oyuncu bugün burada, yarın öbür tarafta. Bence çok fanatik olmamak lazım. Bunlar çok normal şeyler bence futbolda. Oyuncularımızın hepsi değerli. Hepsine değer veriyoruz ama yani ekonomik açıdan camiamız bunları kaldıramayacak bir seviyeye geldiyse yapacak bir şey yok yani. Bu, bu yani dışarıdan hiçbir şey göründüğü gibi değil derken bunu anlatmaya çalıştım. Yani bunlar bizim elimizde olan şeyler değil. Keşke e, kulübümüz çok rahat olsa, milyon, yüz milyon euroluk takım yapsak da gitsek Avrupa'dan en iyi oyuncuları alsak, üç milyon beş milyon maaş versek, biz de kenarda oturup rahat rahat maç seyretsek mesela. Ama şu anda bunu yapacak durum yok.
İşimiz gerçekten çok zor. Bizim işimiz zor. Ee, çalışacağız yönetimimizle beraber. Bunun üstesinden hep beraber taraftarımızla hep birlikte gelmeye çalışacağız. Çünkü bizim camiamızda artık birlik sağlanmıştır. Biz, taraftarımız, yönetimimiz, teknik ekibimiz, oyuncularımız hepimiz biriz. Teşekkür.
Güzel bir sorum. Ee, düşündüğünüz transferler, Beşiktaş'ın olduğu yer burası değil dediniz. Önümüzdeki yıl için ekonomik şartların sıkıntıları devam ederken o düşündüğünüz kadroyu yakalayıp bugünkü başarısızlığın üstüne çıkabilecek misiniz?
Şöyle söyleyeyim, ee, biz nasıl kadro kurarsak kuralım Beşiktaş camiası her zaman şampiyonluğa oynar. Kim olursa olsun kadroda hiç önemli değil. Yani yirmi tane oyuncu olsun, hangi kim olursa olsun her zaman Beşiktaş şampiyonluğa oynar. Aynı şekilde Fenerbahçe için de geçerli, Galatasaray için de geçerli, Trabzonspor için de geçerli. Bunlar büyük camialar. Kadro nasıl olursa olsun bu camiaların hepsi şampiyonluğa oynar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.